Yedekleri montajda kullanmıyoruz. Üzerinde hiçbir şey olmayan parçamız taban ızgarası, evcilin basacağı ızgara. Eğer koymuş olduğunuz otlar, dışkılar aşağı düşmüyorsa bir tane de bu daha esnektir ama daha geniş aralıklı olan bir tane daha var. Bunu yedek olarak size veriyoruz. Ama öncelikle kullanacak olan şu taban ızgarası. Bu da çevreleri bakın kesilmiştir. Bu da içeriye girer. Taban ızgarası olarak kullanılabilir. İsterseniz yanda da kullanabilirsiniz. Şöyle etrafında klipslerin montajlanmış olduğu bir parça gelecek. Bu üstte kullanılacak. Biz normalde bunları takmıyoruz. Çünkü bunlar yolda şu şekilde eğer açılma yaparsa yandan darbelerle kırılabiliyor ama biz yine de taktık. Kırılan olursa yanında da bolca zaten montajlamanız için de isterseniz ya da değiştirmek için yedekler de var. Ürünün kendisi montajlanmış olarak size geliyor. Hemen açıyoruz ve açık olan menteşeleri kilitliyoruz. Bu birinci operasyonumuz. Bu operasyon bittikten sonra bakın içeride klipsler var, görüyorsunuz. Bu klipslere taban ızgarasını, yani üzerinde hiçbir şey olmayan şöyle federli kısmı, çıkıntılı kısmı aşağıya gelecek şekilde döndürüyorum ve içine yerleştiriyorum. Klipslere şöyle oturtup elimle destek yapıyorum. Klipslerine bastırıyorum. Bu işlemi dört kenarda da yapıyorum. Ve taban ızgarası montajı da bitmiş oldu. Sonra üzerinde şu klipsler olan parçayı aldım. Klipslerimi açtım. Eğer kırılan varsa değiştirdim. Tabii yönü önemli. Takılanlara lütfen bakın. Getirdim üzerine şöyle bıraktım göz kararı. Denk gelen yerlere şöyle montajını yine dört tarafta yaptım. Ve artık kafesimiz hazır, bu kadar. Görüyorsunuz yerden 6 santimetre kadar yukarıdadır. Altına çöp torbası ya da herhangi bir şey koyarak bu bir şey gazete olabilir, başka bir şey olabilir. Çöpe atabilirsiniz. Evet, kafesimiz bu şekilde.
Okay. Güzel günlerde kullanın.